Bir Kafadan On Ses kanalına hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Saç ekimi yaptıracağız. Ee, bu videoda da saç ekimine nasıl karar verdim? Ee, bu konuları konuşacağız. Ee, niye yaptırmak istiyorum? Öncelikle bende çok bir açıklık yok ama başlangıcı var. Ön taraflar e, açık. Gerekli mi saç ekimi? En önemli soru bu çünkü hani saç ekimi gerekli mi? Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben aynaya baktığım zaman kendimi iyi hissetmek için saç ektirmeye karar verdim. Çünkü her aynaya baktığımda öndeki açıklıklar bana problem oluyor. Saçımı istediğim gibi yapamıyorum. Ve bu yüzden de saç ektirmeye karar verdim. yirmi dört yaşındayım. Yaşını söylüyorum çünkü şöyle bir yargı var. yirmi dört yaşında saç ekilir mi? Daha erken. Ya bu işin erkeni geçi yok. on sekiz yaşındaysan saçın yoksa ektireceksin. Yani başka olur yanı yok bunun. Ektirmeden önce birçok tedavi var. Bunları e, yapmadım ben. Çünkü saç ektirdikten sonra saçımı korumaya başlayacağız. Öyle uygun gördüler. Bunun aşamalarını ayrıntılı olarak anlatmak gerekirse ilk başta karar veriyorsunuz. Yani saç ektirmeyi istiyor musun? Saç ektirecek misin? Ya da gerçekten gerekli mi bu kendin için? Çünkü kolay bir işlem olmayacak. Sonra karar verdin diyelim. Evet, saç ektirmek istiyorsun. Birçok internet sitesi var. Gidin firmalara resminizi atın. Onlardan yorum isteyin, yorum bekleyin. Ne yapabiliriz? Bunu bir uzmanın karar vermesi gerekiyor. Saç ekimi gerekli mi? Saç ekilebiliyor mu? Onlar ayrı bir konu. Hani hangi tipte ki insanlar saç ektirebilir? Saç ektirmesi için ne gerekiyor? Bunları ayrı bir videoda konuşacağız. Daha sonra araştırmanızı yapın. Çok iyi araştırma yapın. Eğer referanslarınız varsa, saç ektiren arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa onlara gidin. Bakın öncesi sonrası resimlerine. Çünkü bu iş tamamen doktorluk bir iş. Doktoru iyi yaparsa saç ekimini doğru bir o yönleri var. Yönlerini, sıklığını, doğallığını doğru yaparsa güzel görünüyor. Yoksa bütün internette ve çevrede konuşulan konular gibi çim adam gibi olur çıkıyorsunuz. Ya da e, saçlar tutmuyor. Bir de bu iş için dolandırıcılık kısmı var. Mesela ben bu işe ilk başladığımda, yani saç ekimine karar verdiğimde bir kişi, bir arkadaşım saç ektirdi, bir tanıdığına ektirecekti. Onunla konuşuyorduk. Sonra benim de aklıma yattı.
Kadın aradık işte. Benim arkadaşımda hiç saç yok. Ona dedi ki beş bin kök ekeceğiz sana. Ben dedim normal, adamda hiç saç yok dedim. Bana geldi, bana da beş bin kök dedi. Dedim bu kökü ne, nereden belirliyorsun, neye göre belirliyorsun? Sana dedi beş bin kök gerekiyor. Ben anlarım. Sana işte P R P falan bundan hiç bilmiyorum. Sadece kök ekeceğiz dedi. Ve kökünü normalde bir liraya ekiyoruz. Ama işte sen tanıdık olduğun için beş bin lira değil de üç bin beş yüz lira olacak falan filan deyince benim içime sinmedi. Yani çünkü bu bir ticaret değil. Ama ticaret konusu haline getirmişler. Ee, dediğim gibi dediler ki işte beş bin kök ekeceğiz falan. Ben güvenmedim. Güvenmediğim için araştırmaya devam ettim. Hazır İstanbul'daydım. Ee, birçok şirket var, birçok yer var. Referans işte tanıdıklarıma sürekli söylemeye başladım. Ben saç ektireceğim, ben saç ektireceğim. Bunu neden söylüyorum? Çünkü tanıdıklarımın belki bir tanıdığı yaptırmıştır. Belki sorduğum kişi saç ektirmiştir. Belli olmuyor çünkü herkeste. Sormaya başladım, konuşmaya başladım ve e, birkaç tane referans edindim. Bu referansları araştırmaya başladım. Gittim, görüştüm. Doktorlarla görüştüm. Ön, e, bir de şu var mesela. Biraz önce bana işte beş bin kök ekerim diyen kadın hemşireydi. Ama sürekli saç ektiğinden kendine saç ekim uzmanı diyor. Ve arkadaşlar saç ekim uzmanı diye bir uzmanlık dalı yok. Bu işi plastik cerrahlar, cerrahlar, doktorlar yapıyor yani. Bu işte doktor olması gerekiyor. Şimdi bu işlemi de bir kişi de yapmıyor. İşlemi bir ekip yapıyor. Hemşireler var, yardımcı elemanlar var, doktorlar var. Ekip halinde yapıyorlar. O yüzden burada tek bir doktorun isminin geçmesi yanlış. Ekibin isminin geçmesi, yaptırdığınız yerin doğru yer olmasının gereklilikleri gerekiyor. Ben de araştırdım. Birkaç yere gittim. En sonunda bir tane şirkette, şirket demeyeyim, bir tane e, hastaneyle anlaştım. Bu arada benim saç ekimi yapılacak yer Türkiye'de e, saç ekimi, yani hastanede saç ekimi yapan tek yer. Diğerleri genellikle tıp merkezleri, işte böyle estetik hastaneleri, estetik merkezleri gibi yerlerde yapılıyor. Ya da merdiven altlarında. Ben ilk defa işte Türkiye'de tek olan hastanede yapılacak. Bu konuların için biraz rahat. Bütün şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bütün aşamalarını video halinde, resimler halinde paylaşacağım. Ve siz de saç ekiminde kafanıza takılan sorular varsa, aklınıza bir şey takılıyorsa bu konuda bilgilendirmiş olacağım sizi.